Adana ve Mersin illerinde faaliyetlerini yürüten Çukurova Kalkınma Ajansı olarak belirlediğimiz sonuç odaklı programlar ile bölgenin turizm altyapısının, üretim altyapısının ve girişimciliğin geliştirilmesine yönelik faaliyetler ve destekler yürütmekteyiz. Bu kapsamda Cazibe Merkezleri Destekleme Programı ile Cennet Cehennem Ören Yeri Çevre Düzenlemesi, Meryem Ana Kilisesi ve Zeus Tapınağı Restorasyon İşi Projesi ile Mersin ili Silifke ilçesinde yer alan Cennet Cehennem obruklarına gelen ziyaretçilerin konfor şartlarını artıracak bir merkez ve çevre düzenlemesi işi yapılması amaçlanmıştır.
Cam terasa çıktığımız zaman aşağının doğal güzelliğini gördük. Biraz korktuk ama gerçekten güzel bir yerdi. Oradan inerken farklı bir atmosferle cennet yerini görmeye geldik. 437 basamaktan bahsedilmişti. Oradan indik. Biraz yorucu ama güzeldi.
Balayı için Mersin tercih ettik eşimle beraber. Bugün de Cennet Cehennem obruklarını ziyarete geldik. Biraz önce cehennem kısmındaydık. Adı üzere olduğu gibi bayağı sıcaktı. Şimdi cennet kısmındayız. Bayağı serin, güzel. İnerken biraz zorlandık ama neyse ki çıkarken asansör var. Gayet keyifli geçiyor.
Mersin'in Silifke ilçesinden geliyorum. Daha önce arkadaşlarımla da geldim. Bu da arkadaşlarımla üçüncü gelişim. Cehennem tarafına da gittim, cennet mağarasına da gittim. Cennet mağarasında hava birazcık daha serin. Cehennem tarafındaki seyir terası yeni yapıldığı için güzel ve güvenli. Tabii korkunç <laughs> bunun yanında.
Oldukça ilginç bir yer. İnişi gayet güzeldi ama çıkmakta bayağı bir zorlandık. Asansörün yapılmış olması oldukça mantıklı.
Yalnız çıkarken çok zorluk çekiyoruz. Bunun için hani asansör yapılmış burada. Gayet faydalı, gayet güzel bir kullanımı oldu buranın. Hani bizi çok rahatlatıyor en azından.
Bölge turizminin ihtiyaçlarına cevap vermek için hayata geçirilen proje kapsamında 580 metrekare kapalı alan içerisinde gelen ziyaretçilerin rahatça vakit geçirebileceği kafeterya, hediyelik eşya satış reyonu, tuvaletler, bebek alım ve bakım odası, mescit, sinevizyon salonu gibi mekanlardan oluşan bir karşılama merkezi ile 89 araba ve 9 otobüs kapasiteli bir otopark ve yürüyüş yolları kuruldu.
Ben buraya ilk defa 1982 yılında lise gezisi dolayısıyla gelmiştim. O tarihten sonra bir de 2009'da arkadaş grubuyla yine aynı lise grubuyla gelmiştik mezunlar olarak. Ama bu geldiğimde burayı çok güzel düzenlemesini, çevre düzenlemesini çok iyi buldum. Yani iniş çıkış gayet güzel, tertip düzen, güvenli. Ama gerçekten ülkemizde hani böyle yerlerin restore edilmesi, bakılması, güvenliği çok hoşuma gitti gerçekten. Yani gurur duydum.
Yaşlı, engelli, hamile ve çocuklu ziyaretçilerin de güvenli şekilde 70 metre derinliğindeki cennet obruğuna inmelerini sağlayacak panoramik bir asansör inşa edildi. Cennet obruğu içerisinde Meryem Ana Kilisesi'nin restorasyonu da tamamlandı. 452 antik basamaktan oluşan merdiven ve obruk içi yolun restorasyonu, ziyaretçilerin konfor ve güvenliği için merdiven kenarı korkuluklar ile yer yer dinlenme alanları oluşturuldu. Yaklaşık 18,2 milyon lira yatırım maliyeti olan bu projeye ajansımız olarak 10 milyon lira destek sağlandı.
Çukurova Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Cennet Cehennem Ören Yeri Çevre Düzenlemesi, Meryem Ana Kilisesi ve Zeus Tapınağı Restorasyonu Projesi, yeşil doğası ve 128 metrelik ihtişamlı yapısıyla ziyaretçilerine muhteşem bir seyir keyfi vaat ediyor. Ahşap yürüyüş yolu, cam seyir terası ve panoramik asansörüyle iyileştirme çalışmaları tamamlanan projenin hedefi, bölgesel turizmi ve kalkınmayı desteklemek, Anadolu'nun kadim tarihini yaşatmak.